Sen zaten bellek sıkıntı. <laughs> Seni 72 saatte durduran ne? Ha niye 3 gün?
Olan babalar sıkıntı, olmayan babalar sıkıntı. Sen o mükemmel kadınla nasıl bir şey yaşıyorsun? Her alanda insan mükemmel olamaz.
Eşimin kazandığı para öyle bakıyorum.
Bağla arayayım, hoş geldin yine biz. Biliyorum ki bizi özlemişsindir. Özlemediysen de yine de geldik ve seninle bu dakikaları çok keyifli geçireceğimizi düşünüyorum. Çünkü yine yanımda hayatımın anlamı, bebeğim, aşkım, bir tanem kocam var. Şöyle bir alkış alındığını düşün şöyle arka plan.
Sen de haklısın.
Duydum ki bizi dinlemeyi çok sevmişsin. O yüzden ben dedim ki biraz daha konuşalım. Sen de benimle konuşmayı sevdiğin için zaten.
Evet, hiç konuşmuyorum seninle.
Hiç konuşmuyoruz yani.
O yüzden çok özlüyorum seni.
10 sene, evet.
Özellikle sabah ofise gittiğim günler gün hiç geçmiyor.
O günler mesela senin için daha iyi oluyor mu? Böyle beni özlemek için.
Kesinlikle daha iyi oluyor.
Değil mi?
Çünkü sen zaten çok geç uyanıyorsun. 12'ye kadar zaten yalnız başıma yaşıyorum burada ben.
Yok 1'e kadar. Yok 6, akşam 6'da uyanıyorum ben. Akşam 8'de.
Buraya menajerinin yüzünü koyabilir miyiz ya?
Abart. Tamam. Belki biraz geç uyanıyorum ama kesin 12 ne yaptın ya?
Tamam, 11.45.
10.30'da falan kalkıyorum. Bu arada bu benim için kariyer planlamasında belirleyici bir şeydi. Ben her zaman biliyordum ki iş olarak yapacağım şey de beni sabah 6'da uyandırmaması gerekiyordu.
Ben seni hiçbir zaman 9'da kalkıp hadi uyanalım bugün güzel bir gün.
Ya anlamsız anlamsız 9'da gün falan başlayamıyor. Ben zaten 12'ye kadar böyle tekstürler yükleniyor.
Güzellik uykusu, güzellik uykusu.
Ya böyle Cyberpunk'ın ilk versiyonu gibi oluyor her yer. Böyle flu, anlamıyorum neyin ne olduğunu.
Sen zaten bellek sıkıntı.
Eğlendin mi sen? Eğlendin mi?
Evet, bellek, ön bellek problemi var birazcık.
Ama ben gerçekten yapacağım işte yani ne olursa olsun sabah çok erken saatte uyanmamam gerektiğini biliyordum. O yüzden mesela
Bunu seçtin, influencer olmayı seçtin.
bunu seçtim.
Sabah erken uyanmamalıyım.
Bu bir planlamaydı, tamam mı? Bu bir kariyer planlamasıydı. Ben bunun üzerine yoğunlaştım.
Bir gün kariyerini anlattığım bir video çek.
Bu arada avukatlıkta da çok büyük sorundu. Mesela duruşmayı sabah 9'da ilk duruşmalara koyabiliyor.
Değil mi? Saçmalık.
Saçmalık abi. 9'da kim çalışıyor ya?
Saçma. Tabii canım, en az bire koysun, yemeğini yesin, demlen, çayını içerken.
Bir tane araştırma var biliyor musun? Hakimlerin öğle yemeğine kadar daha fazla olumsuz karar verdiğiyle ilgili.
Hı, evet.
Sonra öğlen yemeğini yedikten sonra çok daha iyi işliyor.
Ama karar vermek için hakim uyanıyor. Tamam mı? Öyle ufak küçücük bir fark var orada. Sen uyanmıyorsun sana.
Samimi bulmuyorum. Sabah rutinini o bir de şu aralar çok, çok popüler oldu. Bu buzun içine kafanı sokup böyle sabah işte 4'te kalkıyor. Buzun içine kafasını sok. Bir tane adam var. Hayatını uzun yaşamaya adamış. Belki görmüşsündür. Şuraya ekleriz. Adamın tek gayesi 300 yaşına kadar yaşamak. Böyle kendine kan falan enjekte ediyor. Sıfır işte sabah bir sürü işte lazerle mazerle falan. O mesela 4'te uyanıyor. Çok mutlu herhalde. Hiç öyle görünmüyor ama ben 12'ye kadar uyuyorum, tamam, bir şey demiyorum.
Sana birisi kısa yaşayacaksın da dese sen yine de geç uyanırsın.
Yine uyuyorum.
Neyse.
Uyuyorum. O gece romantiğini seviyorum ben. Hiç kimse yokken o sessizliğin içinde mesela çalışmayı seviyorum. Bütün iyi fikirlerin hepsi bana gece geliyor.
Soruna dönelim. Sen diyorsun ki ofise gittiğin gün beni özlemende bir şey oluyorum diye.
Evet, evet.
Sabah zaten evdeyken 12'de uyanıyorsun. Az önceki verdiğin örnekte diyorsun ki kimse yokken o gece ya ben sürekli ofise gitsem sanki daha mutlu bir...
Sonra uyumuş oluyorsun. Şu bir gerçek bu arada. Benim ilişkisi olmayan arkadaşım bana şunu sordu. Hani yıllar geçtikçe o gerçekten o heyecan vesaire azalıyor mu? Yani tartışmasız ki azalıyor çünkü 10 senede zaten ilk günkü gibi böyle her an böyle tetikte olsaydım bir garip olurdu. Ama ben mesela Rusya'ya gittim.
Öyle değil misin sen? Tamam neyse.
Farklı bir durum. Ama mesela 3 gün görmeyeyim seni.
Hı, niye 3 gün?
Gerçekten ilk günkü gibi oluyorum.
Seni 72 saatte durduran ne? Ha, niye 3 gün?
Özlemeye başlıyorum o zaman da. Ama ofisten...
Benim mesela bir ay.
Ne? <laughs> Ben tam tersini söyleyeceksin diye bekliyordum bu arada. Hep seni özlüyorum. Bugün seninle ne konuşacağım biliyor musun? Bir akım gördüm. Bir kadın videoda diyordu ki bir erkeğe ideal eş kimdir diye sorun ve o size bir şey söyleyecek. Şu an sana ne söylediğini söylemeyeceğim seni etkilememek için. Ama benim hiç olmadığımı farz et. Yani hayatında hiç Anya olarak var olmadım.
Kredi kartı borcum sıfır.
Sıfır.
<laughs> Çok iyi. Kendime ait finansal bir özgürlüğüm var.
Evet. <laughs> Ben seni parayla imtihan edilmemen için şey yapıyorum, durduruyorum, öyle düşün.
Aynen öyle. En büyük imtihanım. Allah'ım cennetine koy.
Şu an bana hiç benimle tanışmamış bir Tufan olarak 32 yaşında aynı hayatı yaşıyorsun ama ben yokum. Mükemmel evlenmeyi düşünüyorsun. Mükemmel eş kim sence? O kadını bana her şeyiyle tarif et.
O çok zor bir soru sordun.
Başlayalım mesela. Ailesi nasıl olmalı? Mesela Türk bir aile mi olması yoksa yine yabancı?
Tamam. Yok, komple olmasın. Yani sorunlu olacağını olmamasını tercih ederim.
Peki seni şey korkutmaz mı yani? Mesela aile, biz ne olursa olsun kendi ailemizi yaşadığımız aileye göre dizayn ediyoruz ya falan.
Hı.
Bundan çekinmez misin?
Hayır ama zaten sen doğduğuna göre bir aile olmuş.
Travmatik mesela, hani mesela anne babası erken yaşta vefat ettiyse o kadının yaşadığı sorunlar falan.
Ya vefat etmeyen de travma getiriyor. O yüzden çok yani
Ah şu babalar, olan babalar sıkıntı, olmayan babalar sıkıntı. Tamam, seni anladım. Okey, peki tamam, ailesiyle sıkıntı yaşamayacağın bir hanımefendi olarak çok iyi.
evet.
Ailesi seni çok seviyor. Mesela hangi kariyer petinde nasıl biri olmalı? Ne iş olarak ne yapıyor? Çalışıyor mu?
Çalışıyor. Boş mu duracak?
Tam ne, hangi işte çalışıyor?
O çok önemli değil. Sevdiği bir işi yapması yeterli. Yani hani herhangi bir şey yapması. Bu arada mutlaka para kazanmayla alakalı bir şey olmayabilir yani.
Bir uğraşı olması lazım.
Evet, bir uğraşı olması lazım. Yani kendisi hoşuna giden, diğer insanlara zarar vermeyecek. Bunu da önemsiyorum biraz.
Peki ben nasıl bir kariyerist bir kadın mı yoksa daha ailesine? Ya böyle mükemmel deyince, mükemmel eş deyince kafanda yanan şeyler.
Ya benim Mükemmelliği kafamda koyduğum yer mutlulukla alakalı daha çok. Başarıyla değil. Çünkü başarı ya bilmiyorum az çok ben kendim belli konularda başarılı görüyorum.
Mesela tır şoförü olsaydı senin için olur muydu?
O yüzden
Mükemmel kadın.
Türkiye'de mi tır şoförü olsaydı?
Bilmiyorum, tır şoförü her yerde yani oluyor herhalde.
Ya Türkiye'de kadın tır şoförü olabiliyorsa mesela ya taşaklı bir abla diyeceğim de burayı nasıl keseceğiz mi?
<laughs> Helal olsun. <laughs>
Öyle bir abla diye düşünürüm. Mesela acayip hayran olurum. Böyle ablam gibi.
Seni yeniden tanıyorum.
Özür dilerim.
Tamam, kariyer senin için hiç önemli değil. Yani para kazanması da önemli değil.
Ya bir uğraş önemli.
Kariyer, uğraş tamam.
Ya boş durmayacak.
Yani seramik de yapsa evde senin için fark etmiyor.
Ya seramik de yapsa, içerik de üretse benim için okey.
Anlıyorum. Onun biraz karakteristik şeylerini konuşalım. Mükemmel kadın kim? Ne yapıyor? Rutini nasıl bir şeye benziyor?
Sabah erken uyanıyor.
Ya senin bu erken uyanmanla alıp veremediğin ne ya?
Her bir güne başlıyor ya kadın. Sabah erkenden <laughs> başlıyor işte.
Hiç beklemezdim biliyor musun?
Çok vallahi var ya çok mutlu oldum.
Bunun bu kadar problem olduğunu.
Bunu sürekli benle çek her hafta. Böyle bir konu bu. Benle çek.
Tamam, sabah erken uyanıyor. Saat 7 uyandı. Ne yapıyor?
Yani tuvalete gider.
Ya mükemmel kadın, mükemmel kadın.
Dişini fırça. Ya ben mükemmel.
Senin bu bir kadına hiçbir beklentin yok. Yani nasıl bir hayatı var? Sen o mükemmel kadınla nasıl bir şey yaşıyorsun?
Bana bir örnek verir misin ya? Ben o çünkü senin kafandaki o mükemmel şey ne bileyim böyle
Mükemmel adam, sorumluluk sahibi. Bir şey yapılması gerekiyorsa.
sabah kaldırıyordun ama dur oradan mı?
Hayır, hayır. Ama sen çok zor geldiği için ben öyle tek tek soruyorum. Bana mesela mükemmel adamı tanımla.
Tamam bakalım.
Sorumluluk sahibi. Bir problem var. O problemin nasıl çözülmesi gerektiğini, yani problem çıktığı andan düşünmeye başlıyor. Hemen biz bunu nasıl çözeriz, ne yapabiliriz? Hemen aksiyon alıyor. Az konuşuyor, çok yapıyor. Çok önemli benim için mükemmel adam. Ondan sonra mükemmel adam beni yalnız hissettirmiyor. Yani bir problemim olduğunda o problemi benimle birlikte ona böyle tutunuyor. Şey yapmıyor, bu senin sorumluluk alanın, işte sen çöz falan. Fark etmez işte arkadaşlık ilişkilerin olsun.
Ya yanında NPC gibi, bot gibi takılabildiğin, senin adına her şeyi yapan, geç yanında sorun etmeyen, <laughs> değil mi?
Geç uyandığımda sorun etmeyen.
Hani böyle bir şey, senin adına düşünen. Çünkü sen niye düşüneceksin ki? Çünkü sen zaten güzelsin mesela, anladın mı?
Yo, ben düşünmek istediğimde düşünmeme izin veren ama ya beni bunun için kınayamazsın.
Ama ben de istemeyen. Seni net kınarım ya bunun için. Net kınarım yani sen.
Mükemmel adam. Mükemmel adam bu arada para da kazanması lazım. Mükemmel adamdan bahsediyoruz.
Tabii canım sen.
Para almak, çünkü ben farkındaysa çok bir şey yapmıyorum.
Tabii evet.
Ben istediğimi bana her anlamda özgürlük tanıyan ve bütün bunların karşılığında da bir şey beklemeyen mükemmel adam.
Sen baya baya kendin için beni dizayn etmişsin ya. Ben bugün <laughs> bunu fark aydınlan bu videonun başında Tufan'ın aydınlanması falan ya.
<laughs> Seninle olan match'im, evet. Sen ne zannediyorsun? Ben seni şu alanda yakışıklısın işte.
Yo ben
Bu bölgede yakışıklısın işte lan.
Sorun etmiyorum ya böyle şeyi. Çünkü anlattığın çoğu şey benimle uyuşuyor.
Ama bu konuda bizim yani daha senin mükemmel kadınını dinlediğimizde ben patladım. Erken uyanamıyorum ama ben gerçek anlamda basic şeylerde sende her şeyi bulduğum için bu kadar, yani 18 yaşında seninle tanıştığımda anladım. Bunu burada hallediyoruz. O hissettim yani onu, çünkü başka benim ilişkiye bakış açımda şöyle bir şey var. Her alanda insan mükemmel olamaz. Yani mutlaka sorun yaşayacağım şeyler olur. Ben kendi yapı taşı olarak temel konularda bir şeyler belirledim. İşte bu sorumluluk kısmı, işte benimseme kısmı, problemle ortak olma kısmı benim için çok önemliydi. Sen de bu vardı. Diğer her şeyi hallederiz bir şekilde diye düşünüp öyle konuyu kapattım ve gerçek anlamda soruyorsan sen benim mükemmel adamımsın. İşte şimdi senden onu istiyorum. Senin temelindeki o mükemmel kadın şeyleri ne?
Tamam. Baştan başlayalım. Anne babası yok.
<laughs> Ne kadar tuhaf.
Konuşmuyor.
<laughs> Abi.
Yok sıfır da baştan alacağız. Konuşmuyor fazla.
Sen gerçekten çok konuşan birisini istemiyorsun.
Ya bu çok konuşmaktan kasıt şikayetçi olma aslında.
Tamam o zaman böyle söyle, ben çok konuşmuyor. Çok yanlış anlaşılmaya müsait.
Ha okey tamam. Tamam.
Çünkü benle ne işin var o zaman?
Ya konuşmayınca ama şikayetçi de olmuyor ya. Baştan çözülmüş oluyor çünkü konuşamıyor. Tamam neyse. <laughs>
Abi ya.
Okey tamam. Sulandırmayacağım. Şikayetçi olmayan, çok fazla şikayetçi olmasını istemem.
Hayıflanmayan, sen her şeyden hoşnutsuz olan birisini istemiyorsun.
Evet. Evet yani mesela bir...
Seni Türkçe olarak ifade etmene yardımcı olmam çok garip değil mi?
Ama sen hukuk okudun.
Ne alakası var?
Bana göre sen 1-0'sın mesela falan. Çok konuşmayan dedik. Ne dedik?
Hayıflanmayan dedik, çok konuşmayan değil.
Tamam, hayıflanmayan dedik. Çünkü yani bir düşüncesi bir şeyi varsa hani bunu dile getirip bizi ileriye götürecek şekilde şey yapması lazım.
Tamam.
Yani eleştiri
Sen sürekli şikayet edilmesinden hoşlanmıyorsun. Başka?
şu anda şöyle ben arkadaşlarımın sesi gibiyim hissediyorum. Yani şimdi düşünüyorum abi bunun işi böyle, bu bunu şikayet ediyor falan. Ya güzel olsa iyi olur.
Bu önemli mi?
Önemli.
Yani mesela evlilik için
Tamam yalan ya sen çok güzel bir kadınsın. Yalancı olurum önemli.
ben yokum.
Hiç önemli değil. Güzellik güzel, iç güzellik.
Ben yokum hayatında.
Sadece iç. Dış hiç önemli değil.
Ya evleneceğin kadın güzel olması şart.
Ya benim beğenmem şart en azından. Hani ben mantık evliliği yapmam mesela.
Okey. Tamam.
Onun dışında dediğim gibi bir hedefi olan, onunla ilgili uğraşan. Mesela benim senin tanımında, senin anlattığın tanımda hep sorumluluk üzerine daha çok. Benim tanımım hep mutluluk üzerine mesela. Hani mesela o kişi mutlu biri ise, mesela sen biraz öylesin.
Okey.
Hani sen yoksun da kafamdaki gibi anlatıyorum.
Burada senin tam olarak şikayet ettiğin konu devreye giriyor, farkında mısın bilmiyorum ama senin benim de bu mutluluğumu sevdiren şey benim bu kadar fazla üstüne düşünmememin hayat üstüne. Yani ben zaten böyle sorumluluk alan şey yapan biri olsaydım bu kadar mutlu olamazdım. Anlıyor musun? Sen aslında şikayet ettiğin şeyi arıyorsun.
Anlıyorum ama konuşamıyorum.
Yani aslında mükemmel kadın çok düşünmüyor evet.
Sen mi oluyorsun? Yok gerçekten bu arada mutlu olması, enerjik olması, beni pozitif etkilemesi mesela.
Ama daha böyle basit.
Böyle şeyler önemli. Yani mesela senin attığın şey maddiyat çok iyi olur. Çocuğumuz için çok iyi. Ben Öyle bakıyorum.
Para kazansa.
Kadın, yani eşimin kazandığı para öyle bakıyorum. Bizim çocuğumuz için çok iyi olur. 3-5 bana da ateşler. Benim için de iyi olur. Ha, problem yok.
Anlıyorum.
Ama böyle temelde işte kadın dediğim para ben öyle bakmıyorum. Ama senin öyle bakmadığını da biliyorum. Mesela senin için erkek para kazanır. Taşı böyle sıkar, taş damlar böyle falan. Hani öyle baktığını biliyorum yani. Ama bunu sorun etmiyorum çünkü ben de kendime öyle bakıyorum. Ben kendi kendimi de bırakır giderim yani bir şey olsun.
Bu arada bunu da dayatmıyorum. Yani benim aklımda şöyle bir şey yok. Ben bu ilişki yapısını biliyorum gibi bir şey bakmıyorum. Sadece bu konuda kendini samimi ve ilişkide sadece ben para kazanan, yani bu dönemsel şey olarak bahsetmiyorum. Yapı olarak sadece ben para kazanan tarafta olsaydım kendimi bir garip hissederdim şimdi. Yalan yok. Tamam o zaman mutlu, erken kalkan, çok çok hayıflanmayan.
Aynen.
Başka daha böyle basit yapsın, şunu yapsın dediğin bir şey var mı kadında? Mükemmel eşte.
Ya pozitif olması var mesela.
Bunlar çok soyut.
Yo, soyut değil.
Somut şeylerden.
Soyut değil. Sen mesela şu an düşündüm biraz da senin üzerinden de düşündüm. Mesela böyle durduk yere üf yapıyorsun ya, mesela böyle negatiflik saçıyorsun bazen. Burada kamera karşısında gülüyorsun, eğlendiriyorsun bizi ama mesela öyle bir şey olsun istemem. Mesela benim en çok ne derler şikayetçi olduğum mu denir? Hani şeyim o. Ama yani mükemmel kadın. Belki de çok ya 10, 11 yıl oldu biz tanışalı. Belki onu unuttum ya, kadınları unuttum. Vardı öyle bir şeyler vardı ve <laughs> bugün de kendimi keşfetme yolculuğum öyle dolu.
Çok acayip. Çok acayip.
Yeni falan bedenimi keşfet. Hayır. Ya o yüzden çok dediğim gibi. Zaten belli başlı konular var. Onlar da
Konuya nasıl başladım? O kadın akımda şöyle bir şey söylüyordu. Bir erkeğe mükemmel kadını sorun ve o size bir hizmetçiyi tanımlar diyordu.
bir tane bile söylemedim be hizmetlik bir şey.
Bir tane bile bir şey söylemedim. Çok acayip.
Ya onlar Rusya. Ondan öyle. Sen Ruslar takip ediyorsun.
Evet, bu Rusya, bu arada hatırlamıyorum hangi dilde izlediğim içeriği de, galiba İngilizceydi. Çünkü genel olarak bakış açısı şu, hani mükemmel eş, çocuklarla ilişkisi iyi olsun, çocuğuma iyi baksın. Söylenilen şeyler. Evi çevirinirsin hani, evet işte eve geldiğinde ev temiz olsun.
Kadın. Ama sizde Rusya'da kadınlar çalışıyor, erkekler.
Rusya değil bu içerik İngilizceydi diyorum.
Ha, okey.
Yani bu genel bütün dünyada evliliğe olan bakış açısında işte çocuğuma baksın, evi geçindirsin, çalışsa iyi olur.
Tamam, okey.
Yani genelde senin söylediklerin şeyler yoktu. Yani beklentiler daha böyle aşağı.
Ama şöyle bir şey var. Bizim ilişkimizde bu söylenmemiş ama karşılanan talepler var. Sen mesela bana hiçbir zaman sen para kazanmak zorundasın demedin. Çünkü ben zaten öyle biriyim. Mesela ben sana hiç bir şey yapmak zorundasın demedim. Çünkü sen zaten bir şey yapıyorsun.
Evet, olabilir. Bu bizim şansımız büyük ihtimalle.
Hani bir şey yapmasan da ben demezdim ama onu yapman pozitif. O yüzden mesela böyle konular hiç konuşulmadı bile bizde.
Niyet çok önemli. Böyle konularda sen zaten karşındakini mutlu etmek istiyorsan öyle ya da böyle onun senden ne beklediğini, yani ben şuna hiç inanmıyorum. Eşim bilmiyor beni mutlu etmeyi, işte beni nasıl şey yapacağını bilmiyor. Ay şu arada.
9'da kalkacaksın, 9'da.
Ya Allah, kalkmayacağım. 9'da falan kalkma. Bunu unut. Bu hiçbir zaman olmayacak. Dedim yarın 9'da kalkmam.
Üzüldüm.
Ya
Falan. Ama o zaman gerçekten ne bileyim yarım yaşıyorsun ya 12'ye kadar zaten her zaman değil.
ben 3'te yatıyorum ama. Bunun bu kadar büyük bir problem olduğunu asla bilmiyordum.
Sabah burada mesela yalnız yaşıyorsun evin içinde, o bir garip hissettiriyor açıkçası. Bir de öğlene kadar zaten çalışıyorum, öğlen oluyor. Geliyorsun mesela, geliyorsun yemek yapıyorsun falan.
Tamam, tam ne kadar güzel. Sen çalışıyorsun. Öğle yemeğini senin tam ben kahvaltı ediyorum, sen öğle yemeği yiyorsun.
Hani
Mükemmel timing.
şey geldi ayrona.
Burada da bak, burada da çok uyumluyum. Sen bakma, ben uykumu aslında senin öğle yemeğine göre ayarlıyorum.
Yemeğine göre mi ayarlıyorsun?
Eğer sen de erken kalkanlardansan deme nasıl?
DM'den bana yaz falan mı diyeceğim, ne diyeceğim?
Hayır sana demeye de. Videoyu beğen. Eğer normalsen o zaman da videoyu beğen. İzlediğin için çok teşekkür ederim.
Çok fazla seçeneği kalmadı karşıdakinin, sadece videoyu
Evet, beğenmek zorundasın. Kanalda lütfen abone ol. Böyle videolardan da hoşlanıyorsan ekstradan lütfen bunu aşağıda belirt. Bugünlük bu kadar. Öpüyorum, seviyorum. Görüşürüz.